Merhaba, bugünkü incelememizde İslami öğretilerin üç temel taşına odaklanacağız. Ahlaklı bir hayatın şifreleri, tarihten gelen çok önemli bir uyarı ve kötülüklere karşı manevi bir kalkan olan güçlü bir dua. Yol haritamız şöyle. Önce ahlakın ne olduğunu tanımlayacağız, sonra iyi bir karakteri ayakta tutan on temel erdemi keşfedeceğiz. Ardından Hazreti Salih Peygamber'in ibretlik kıssasına dalıp oradan da hepimizi koruyacak güçlü bir duanın anlamını çözeceğiz ve en sonunda tüm bu öğrendiklerimizin bugün bizim için ne ifade ettiğini konuşacağız. Peki, tüm bu erdemli yaşam yolculuğuna nereden başlıyoruz? Aslında her şey hepimizin kendine sorduğu o çok temel soruyla başlıyor. İşte bu soru binlerce yıldır insanlığın aklını meşgul ediyor. İslami gelenekte ise bu sorunun cevabı tek bir kelimede gizli. Ahlak. Ahlak dediğimiz şey sadece dışarıdan görünen davranışlarımız değil. Çok daha derinde bizim özümüzle, karakterimizle ilgili bir şey. Yani hem doğuştan getirdiğimiz hem de hayat içinde kazandığımız o güzel huylar. Ve bu karakter ilahi rehberlikle şekillendiğinde bizi o en temel göreve yönlendiriyor. İyiliği emretmek ve kötülükten sakındırmak. Hadi o zaman gelin, iyi bir karakteri ve dolayısıyla iyi bir toplumu ayakta tutan on temel sütuna, on temel erdeme yakından bakalım. İlk beşine bir bakalım. Bakın, adalet sadece mahkeme salonlarında değil, hayatın her anında herkese ve her şeye hakkını teslim etmektir. Toplumun harcıdır adeta. Dostluk, menfaatin bittiği yerde başlayan o samimi, güvene dayalı bağdır. Dürüstlük, özü sözü bir olmaktır ki güvenilirliğin tek anahtarı budur. Öz denetim, yani irade gücü, anlık hevesler yerine uzun vadeli hedefler için duygularımızı yönetebilmektir. Ve sabır, o da zorluklar karşısında pes etmemek, imanın en güzel yansımalarından biridir.
Ve diğer beş erdem, bunlar da kişisel olmaktan çıkıp toplumun nasıl bir arada tuttuğunu gösteriyor. Saygı, başkalarının varlığına ve haklarına özen göstermektir, huzurun olmazsa olmazı. Sevgi, bize doğuştan verilmiş, kalbimizi ısıtan o en güçlü duygu. Sorumluluk, yaptım, sonuçlarına katlanırım diyebilme cesaretidir, özgür iradenin bir gereğidir. Vatanseverlik, yaşadığımız topraklara aidiyet hissetmek ve onu daha iyi bir yer yapmak için çabalamaktır. Ve son olarak yardımseverlik, ben demekten vazgeçip biz olabilmektir. Birbirimize ne kadar muhtaç olduğumuzu hatırlatır.
Şimdiye kadar ideal olandan, olması gerekenden bahsettik. Peki ya bu erdemler bir toplumda yok sayılırsa? İşte o zaman ne olur? Gelin ahlaki pusulasını tamamen yitirmiş bir kavmin hikayesine, Hazreti Salih'in kıssasına bakalım.
Gözünüzde canlandırın. Hicr bölgesinde yaşayan bir kavim var, Semud kavmi. O kadar yetenekliler ki kayaları oyup kendilerine saray gibi evler yapıyorlar. Ama bu olağanüstü yetenekleri zamanla onlara büyük bir kibir ve gurur veriyor, inançlarından uzaklaştırıyor. Hikaye aslında dört net aşamada ilerliyor. Önce peygamberleri Hazreti Salih onları doğru yola çağırıyor. Onlarsa inanmak için bir mucize istiyorlar. Mucize gerçekleşiyor. Kayanın içinden bir deve çıkıyor. Ama onlar ne yapıyor? Bu ilahi işareti yok ediyor, deveyi öldürüyorlar. Ve sonuç, sadece üç gün sonra gelen o korkunç son. Onların kibri o kadar büyüktü ki, kendilerine uyaran peygamberle alay ettiler. Adeta, hadi elinden geleni ardına koyma, getir o dediğin felaketi de görelim diye meydan okudular. İşte en can alıcı nokta da bu. O büyüklenmelerinin, o meydan okumalarının sonu tam bir yıkım oldu. Bu ilahi rehberliği reddetmenin, ahlaki değerleri hiçe saymanın ne kadar ağır sonuçları olabileceğine dair çok ama çok güçlü bir ders. Böyle bir yıkım ve uyarı hikayesinden sonra şimdi bambaşka bir yere, bir sığınağa, bir korunma duasına geçiyoruz. Dünyanın o görünmeyen, bilinmeyen kötülüklerine karşı adeta manevi bir kalkan olan o duaya. Karşımızda Felak suresi var. Sadece beş ayetten oluşuyor, kısacık. Ama anlamı ve gücü o kadar derin ki. İsmi bile sabah aydınlığı demek, karanlıktan sonraki aydınlığa bir işaret gibi. Şör, aslında çok net, çok doğrudan bir yakarış. Sabahın aydınlığını getiren Rabbim, ben sana sığınıyorum diyoruz. Peki nelerden sığınıyoruz? İşte orası çok önemli. Aslında düşündüğünüzde bu dua hepimizin evrensel korkularına dokunuyor. Yaratılmış her şeyin şerrinden, yani bilip bilmediğimiz tüm tehlikelerden, gecenin karanlığı çöktüğünde ortaya çıkan kötülüklerden, düğümlere üfleyenlerin, yani kötü niyetli sözlerin, dedikoduların, iftiraların şerrinden ve belki de en yıpratıcısı, haset eden birinin kıskançlığından ve bu kıskançlıkla yapabileceği kötülüklerden. Hatta o kadar önemli ki kendisinden sonra gelen Nas suresiyle birlikte bir ikili oluşturuyorlar. Öyle bir ikili ki onlara muavvizzeteyn, yani iki koruyucu denmiş, adeta manevi bir zırh gibi. Evet, ahlaklı yaşamın kurallarını gördük, tarihten ibretlik bir olaya tanıklık ettik ve güçlü bir korunma duasına sığındık. Peki, tüm bunlardan cebimize ne koymalıyız? Asıl ders ne? Bütün bu anlattıklarımız aslında bize sağlam bir karakter inşa etmek için bir yol haritası sunuyor. Ama asıl mesele bu haritayı günümüz dünyasında nasıl kullanacağımız. Şöyle bir durup düşünelim. Bu kadar karmaşanın, bu kadar zorluğun içinde o saydığımız on erdemden hangisine bugün en çok ama en çok ihtiyacımız var?